Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım hepiniz. Güzel bir hafta olsun. Evet, Oğlak burçları ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlar için de öyle. Güzel bir hafta olur inşallah sizler için. Evet, sevgili Oğlaklar, bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor olacak. Şimdi bazılarınız için beklediğiniz bir haber gelebilir. Güzel bir haber. Bu bir terfi olabilir. Veya iş arıyorsanız bir iş bulabilirsiniz. Veya daha önceden gittiğiniz iş yerlerinden birinden telefon gelebilir ve bu işe başlayabilirsiniz. Yani güzel bir durum var. Terfi olabilir bu bir anlamda da. Bazılarınız için taşınma gündeminizde olacak. Ve eskiye dair size böyle eskiye dair bir takım konular gündeminize gelebilir. Ailede olan bazı sorunlar varsa bu sorunlar böyle unutulduysa tekrar bir konuşulabilir. Bir taraftan da sanki hak edilmiş şeylerinizi alacaksınız. Hak ettiğiniz parayı almak, hak ettiğiniz bu tazminat olur, nafaka olur veya bazılarınızın belki emeklilik durumu olabilir. Yani hak ettiğiniz bir şeyi alıyorsunuz ve burada bir güzel bir haber gelecek. Bir taraftan biriyle aranızda bir kopukluk var. Bu özel hayatınızda olan birisi. Eşinizle olabilir, hayatınızda kişiyle olabilir. Aranızda bir kopukluk var. Burada sanki böyle çok aynı yani bu dönemde belki de artık demeyeyim de yani bu sıralar öyle sonra düzelebilir. Sanki aynı frekansta değilmişsiniz gibi ya da birbirinizi anlamıyormuşsunuz gibi böyle bir durum var. Şimdi burada biraz parasal sorunlar da var. Belki hani ona takılı kalan bir insan belki hani hayatındaki hani hayatına yansıtıyor olabilir, özel hayatına böyle bir durum olabilir. Sanki parasal anlamda bir takım zorlanmalar varmış gibi. Bir erkekten destek alacaksınız ama bu erkek otorite olan bir erkek. Patron, baba, aile büyüklerinden biri olabilir. Bir destek alıyorsunuz bundan. Burada şimdi Biraz sanki böyle içe çekilmiş bir durumdaysanız şimdi biraz daha sosyalleşmek zorunda kalacaksınız diyorum ya. Belki de hani bir işe başlayacaksınız, bir sosyalleşmedir. Yani mecburen <laughs> sosyalleşiyorsunuz. Ya da işte ne bileyim bir terfi alabilirsiniz. O terfide de daha değişik insanları tanıyabilirsiniz. Şeyiniz değişir, çevreniz değişir. Böyle bir durum var hayatınızda. Yani biraz daha böyle içine kapanık bir haldeyseniz biraz daha konuşkan olacağınız yerler olabilir. Ya da böyle bir yapıya doğru ilerliyor olabilirsiniz. Bir takım değişimler var hayatınızda. Ya çevresel anlamda gerçekten değişim var. Dediğim gibi bir yer değişikliği olabilir. İşinizle ilgili belki işinizden ayrılacaksınız, farklı bir yere yerleşeceksiniz, orada çalışacaksınız. Ya da ne bileyim farklı bir yerde yaşamak da olabilir. Hani evinizi öyle o tarafa doğru alabilirsiniz. Çalıştığınız yere doğru. Belki de böyle bir konu olur gündeminizde. Bir şeyler filizleniyor hayatınızda ya da bir tomurcuk yani bir şey toprağa bir şey ekmişsiniz sanki, gecikmiş olan bir şey olabilir, bu konu olabilir ama şimdi o filizleniyor biliyor musunuz? Böyle istediğiniz bir şey mi gerçekleşecek? Belki bazılarınız çocuk istiyor, çocuk sahibi olabilirsiniz, hamile haberi alabilirsiniz ya da siz hamile olabilirsiniz oğlak kadını olarak veya işte oğlak erkeği olarak bunu duyabilirsiniz. Sanki böyle bir şey tomurcuk yani böyle açmaya başlayacak. Yani ümidinizi kestiğiniz bir konuda ümitli olacaksınız artık. Çünkü onun bir başlangıcı olacak ve sevineceksiniz. Gerçekten güzel haberler var hayatınızda. Yalnız birinin bir rahatsızlığı olabilir, biraz ağır olma durumu var veya işte birinin bir şey atlatabilir. İşte bir kaza gibi bir şey atlatabilir ve belli bir süre böyle yatmak zorunda olabilir. Yani böyle birisi var. Burada biraz sıkıntı var. Hani sizin çok çok yakınınız mı? O konuda bir şey söyleyemem ama belki de çok yakınınız olmayan biridir ama şaşıracaksınız sanki burada. Ya da üzülecek olabilirsiniz. Onu söyleyebilirim.
Bazılarınız için bakın şunu söyleyeceğim. Farklı bir yer var. Belki eğitim almak için farklı bir yere gidebilirsiniz. Bulunduğunuz şehrin dışına ya da işte ülke, başka ülkeye gitmek gibi. Sanki böyle bir durum var hayatınızda. Farklı bir yere gitmek, biraz böyle eğitime önem vermek, belki eğitim alanında bir başarı dediğim gibi ve resmi dairede bir işiniz var. Güzel bir kağıt alacaksınız ya da beklediğiniz şeyle ilgili bu temiz haber gelecek ve bir kağıt alıyorsunuz. Bunu imzalıyor da olabilirsiniz yani. Evinizde, hanenizde bazı konuşmalar olabilir. Biraz iç açıcı değil gibi, yani biraz sıkıntılı durumlar olabilir. Bir de böyle bir küslük, bir barışmaya doğru gidebilir. Yani ama bu dışarıdan sanki atıyorum hanenizin bu hani konuşmalar falan biraz sıkıntılı dediğim durumlar bununla ilgili olmayabilir. Genel bir şeyden bahsediyorum. Bir konu var belki. Ne bileyim işte çocuğunuzla ilgili bir konudur. Evliyseniz ya da ailede biriyle ilgilidir ya da sizinle ilgilidir. Bu öyle değil. Bu dışarıdan biriyle bir kırgınlık, küslük var. Sanki bir barış barış çubuğu mu uzatılıyor? Ama sanki burada sizin hanenizde olan siz ya da hanenizden biri bu barışı isteyecek ya da konuşmak isteyecek olabilir. Bir görüşme var sanki küs olunan kişiyle. Ya da işte birinin geri dönmesi olabilir. Bu da mümkün. Yani biri özel hayatınızla ilgili biri küsmüştür, gitmiştir ya da ayrılmışsınızdır. Tekrar kapınızı çalabilir ya da siz bunun için adım atabilirsiniz. Oğlak pek adım atmaz ama <laughs> hiç belli olmaz. Belki hani haritanız farklıdır. Sanki böyle bir barış ya da işte karşı taraf size adım atar, siz gönüllü olarak <laughs> kabul edebilirsiniz bunu. Burada ama arada bu kimse, bu kişiyle küs olunan durumda sanki karşılıklı bir şeyler bitmemiş ya da karşılıklı seven insanlar bunlar. O yüzden bir şeyler bitmediği için böyle sanki iki tarafta da böyle bir özlem varmış gibi olabilir.
Ya bu kardeşler arasındaki bir durum da olabilir aslında ama bunlardan biri bu kardeşler, yani hanede olanlarla hane dışında olanlar var ama bu kişi hane dışında sanki belki hani bazı sebeplerden mi gitti ya da işte dışarıdan biri de olabilir ama direkt evinizi ilgilendiren ya da hanede birini ilgilendiren, direkt sizin falınız sizi ilgilendiren bir konu da olabilir bu. Bir barış var yani. Bu da güzel. Bir yakınlaşma var sanki, yani ilişkilerde bir düzelme var hayatınızda. Burada hatta E harfi çıkmış bu kişilerde. E, A, K ya da R harfi de var. Böyle bir harf çıkmış. Güzel yani, olumlu gelişmeler var. Yani sanki böyle artık üstünden zaman mı geçmiş nedir? Bir takım şeyler unutulmuş olabilir. Adım atılacak yani burada. Evet sevgili oğlaklar. Evet güzel. Hanede bir ufak bir şey var ya. Hanenizi ilgilendiren durum ama evin için ailenizdeki. Ya dediğim gibi demin de dedim ya, çocuğunuz aslında çocukla ilgili bir sorun olabilir. İşte ne bileyim eşinizin ailesiyle ilgili bir sorun olabilir ya da bekarsanız da babanızla ilgili, annenizle ilgili, kardeşlerin bir şeyi olabilir. Belki bu ufak bir şey hani biraz bu laf söz gibi ya da atışma, tartışma olabilir hane içinde. Büyük bir şey değil ama ya da ben bunu yapacağım, hayır yapamazsın falan durumu da olabilir. Biraz laflar, sözler varmış gibi ama tatlı tatlı şeyler değil. Çok kötü de değil açıkçası. Ama birazcık böyle şey olabilir. Nasıl söyleyeyim? Sözler havada uçuşuyor olabilir. <laughs> Evet, en doğrusu bu. Güzel bir hafta olsun inşallah sevgili oğlaklar. Hoşça kalın.